Sanırım doğuma hazırız. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır aslında çekmek için sabırsızlandığım ve gerçekten bugünün gelmesini böyle iple çektiğim, aslında neredeyse 30. haftadan itibaren hazırlamaya başladığım, ancak bugün doğumumun olacağı gün tüm hepsini toparlayabildiğim hastane çantamı hazırlama videosuyla karşınızdayım. Şimdi öncelikle ben bebek için yanıma almam gerekenleri, emzirme ve beslenme için yanıma almam gerekenleri ve kendim için yanıma almam gerekenleri bu şekilde yazdım. Şimdi ilk olarak bebek için yanıma neler alacağım ondan bahsetmek istiyorum. Bir tane bu şekilde hepsini tabii ki yıkadım, ütüledim öncesinde. Onlu hastane çıkışı. Bu onlu hastane çıkışının içerisinde işte zıbını, patiği, mama önlüğü, eldiveni, çorabı, hatta penye battaniyesi vesaire her şey var. Ben bu şekilde hepsini ütüledim güzelce. Bebek deterjanıyla yine Sveno Baby'nin bebek deterjanını kullandığımı öncesinde söylemiştim. Hepsini güzelce yıkadım, ütüledim ve hepsini bu şekilde şapkalarının içerisine yerleştirebildim. Böyle bunda her şeyi var. Hatta bu zaten hemşireye de bunu vereceğim ilk olarak giydirmesi için. Bir tane bu şekilde bir onlu hastane çıkışı aldım. Bu şekildeki hurçlara bu hem bebek için hem kendim için hem işte bebeğin bezi için vesaire olanları da koyacağım ki daha düzenli olsun. Hiç değilse ben ameliyatlı olduğum için hani eşim ya da annemi yönlendirebileyim diye. Bu şekilde bir tane böyle penguenli yine tatlı, daha önce de göstermiştim zaten, aldığım şeyler de var. Beşli hastane çıkışı adı verilen bir şey daha aldım. Yine ütüledim. Hepsini güzelce yıkayıp yine şapkasının içerisine koydum. Şimdi normalde aslında bunlar yetebilir. Ancak herhangi bir ihtimale karşı işte bebeğin yeni doğan bakıma alınması, Allah korusun. İşte ya da ne bileyim mesela altını pisledi, temizleyemedik vesaire bulaştı diyelim diye. Bu şekilde aslında birazcık böyle hani şey olsun diye önlem olarak bu şekilde 3 tane şöyle çıt çıtlı body aldım. Bu şekilde 2 tane, normalde 3 yazdım ama ben 2 tane şöyle patikli alt aldım.
Ve bir tane de bu şekilde böyle düğmeli tulum aldım. Yine herhangi bir ihtimale karşı. Tulumlar aslında çok önerilmiyor. Çünkü altını pislediği zaman mecburen bütün hepsini değiştirmek zorunda kaldığın için. Ama yine de aldım. İnşallah bir sıkıntı yaşamayız. Bunu da katlayıp tabii ki düzenlice koyacağım. Ve 6 tane ağız mendili aldım. Bunu herhangi bir amaçla kullanacağımı düşünüyorum. Bazıları diyor ki çok gerekmiyor. Bazıları diyor ki çok gerekli. İşte ne bileyim kusar, işte terler, işte ne bileyim bir şeyleri pislenir vesaire. Bunları o şekilde kullanmayı planlıyorum. Şu müslin bezler bazılarının inanılmaz derecede faydalı bulduğu, bazılarının ise gereksiz bulduğu bu bezlerden de 2 tane aldım. Bu bayağı büyük bir müslin bez. Bu biraz daha orta boy. Bunları işte bebeğin her şeyi için, üstünü örtmek için kullanabiliriz. Bebeği sarmak için kullanabiliriz. İşte bazen hemşireler istiyormuş. Bu yüzden de bunları da yine yanıma aldım. Bir tane şöyle kalın annemin ördüğü, böyle içi yine hani bebek için şey böyle kılıf geçirmiştik. Bir battaniye. Bir tane de yine onlu hastane çıkışının içerisinden çıkan, yani aslında şu alttaki, en alttaki şeyin setin battaniyesini de yine yanıma aldım. Biz Nisan ayındayız. Hani şu an birazcık havalar böyle şey bozuk gitse de yine çok soğuk değil. O yüzden bu kadar battaniyenin yeteceğini düşünüyorum. Ama annem her ihtimale karşı yanıma bir kalın daha battaniye almam gerektiğini söyledi, bilmiyorum. Ben bu şekilde bir daha önceki videolarımda da gösterdiğim alt açma çantası kullanacağım. Ama sizler alt açma böyle hani kullanatlar var. Onlusunun yeterli olduğunu düşünüyorlar. Ki benim arkadaşlarım genelde bir tane uzun zaman kullanıyorlar. Hani kullanat olmuyor genelde. Siz isterseniz o kullanatlardan da alt açma alabilirsiniz. Bu şekilde yine o beşli ve onlu setimin içerisinde olmasına rağmen yine iki tane bu bebişler ayaklarından <laughs> atıyormuş, yere falan düşüyormuş. Bazen sıkıntılar oluyormuş. Ben yine de her ihtimale karşı çorap aldım. Mesela bazı şeylerin, tulumların falan altından mesela böyle ayakları topuk kanı falan alınacağı için açık. Onlarla çorap da giydireceğim. Bazen de tırnakları uzun doğuyormuş bebeklerin. Ellerine geçiriyorlarmış. Eldiven daha çabuk çıktığı için. Bir tane bu şekilde Sleepy Bionatural'in yeni doğan ıslak mendilini aldım.
En doğalı, en temiz içeriklisi olduğunu söyledikleri için. Böyle her ihtimale karşı bir havlu aldım yanıma. Pişik kremini, bunu da eşantiyon olarak vermişlerdi. Yine herhangi bir ihtimale karşı bunu aldım yanıma. Bu şekilde temizleme pamuklarını böyle bir kabımın içerisine koydum. Bunu işte eğer ıslak mendil vesaire kullanmak istemezsem işte kaynamış suyla ıslatıp bebeği temizlemekte vesaire kullanabileceğimi düşünüyorum. Yine de aldım yanıma. Ve 10 tane de yine Sleepy Bio Natural'in bebek bezini aldım yanıma. Bebek için aldıklarım bunlar. Şimdi bunları çantamın bir köşesine yerleştireceğim. Çantamın bir tarafına bebeğimin işte hurcunu, kıyafet vesaire olan hurcunu, buraya kalın battaniyesini, müslüm bezlerini, buraya penye battaniyesini, ıslak mendilini, işte ihtiyaç olursa diye ki çoğunlukla ihtiyaç olmuyormuş, pişik kremini, işte bebek bezini, havlusunu, temizleme pamuğunu ve alt açma çantasını koydum ve burası bebek için olan kısım olarak ayrıldı. Burayı güzelce kapatacağım. Tabii ki bu bilgilendirmeleri yine eşim ve anneme de yaptım. Hangisi yanımda olur bilmiyorum. Şimdi emzirme için gerekli olanları koyacağım. Bebek için olanlarda hırkayı unutmuşum. Herhangi bir ihtimale karşı bir de yanıma hırka alacağım. Şimdi geldik bebeğin emzirilmesi ve beslenmesi için gerekli olanlara. Ben her ihtimale karşı süt sağma makinemi yanıma alacağım. Bunları güzelce yıkamıştık zaten, bir önceki videoda sterilizasyonunu göstermiştim. Gümüş kapağımı, işte göğüs kalkanını, işte bebeğin biberonunu yine böyle bir yine sterilize etmiştim. Bu poşete de onu yine koydum. Her ihtimale karşı göğüs ucu kremimi de yine yanıma alıyorum. Bir de sütün gelmeme ihtimaline karşı ben içeriğinin temiz olduğuna güvendiğim için Evolvia tercih ettim. Siz istediğinizi tercih edebilirsiniz. Hastanelerde zaten çoğunlukla kendileri mama veriyorlar ama ben hani onların ne vereceğini bilmeyeceğim için kendim böyle bir yeni doğan maması almayı tercih ettim. Yine bunu da çantamın içerisine koyacağım. Bu şekilde bir emzirme yastığı gerçekten hayat kurtarıcı olduğu söyleniyor. Bunu da götüreceğim ama tabii ki bu küçük çantamın içerisine koymayacağım. Bunları kendim için de götüreceğim nevresim ve yastığımın içinde yine yanımızda götüreceğiz. Bunlar da hastane çantamdaki emzirme ve beslenme için gerekli olanlar. Şimdi bunları da yerleştireceğim. Şimdi de gelelim kendim için hastane çantama koyacaklarıma. Bir tane şöyle Böyle uzun, böyle genel olarak tercihen beyaz. Ya kimisi bunu cafcaflı tercih eder, kimisi işte sade tercih eder. Kendi tercihinize göre ben böyle sade bir şey tercih ettim. Rahat olsun vesaire diye. Bir tane böyle uzun gecelik aldım. İki tane, normalde ben zaten bunu günlük hayatımda da kullandığım gecelik. Şöyle önü düğmeli, hani rahat emzirme kolaylığı sağlayacak. İki tane de bu şekilde gecelik. Bir tane böyle bir sabahlık. Bir de böyle bir hani daha kalın, işte hani üşürüm vesaire diye yine kapşonlu böyle işte önlü, işte arkasında işte şeyi olan, kuşağı olan bir tane daha böyle sabahlık benzeri diyeyim bir şey daha alacağım yanıma. Bunlar benim böyle giymek için kullanacaklarım olacak. Ben bu emzirme sütyenlerini bir türlü anlamadım. Ben normal sütyenle de emzirebileceğimi düşünüyorum hiç değilse. Ama yine de böyle rahat, hani işte böyle kasmayacak, tercihen biraz daha büyük bir emzirme sütyeni. Ve bazıları da emzirme sütyeni yerine emzirme atletini daha rahat buldukları için bir tane de emzirme atleti aldım. Emzirme sütyenini Penti'den, emzirme atletini ise LC Waikiki'den aldım. Bu da LC Waikiki'nin. Bu normalde benim günlük hayatta da kullandığım bir şeydi zaten. Şunu aldım bir harici olarak. Tabii ki bunları siz isterseniz böyle süslü püslü de tercih edebilirsiniz. Ben öyle dantelli falan güpürlü çok sevmediğim ve işte kullanamayacağımı düşündüğüm için tercih etmedim. Şimdi iki tane yine yüksek bel iç çamaşırı aldım. Bunu da her ihtimale karşı aldım. Bunu da LC Waikiki'den aldım. Böyle bayağı böyle büyük, rahat rahat giyinmesi için. Şimdi bir de arkadaşlar böyle hepiniz, bütün hamileler herhalde duymuştur. Depend diye bir şey var. Depend böyle iç çamaşırı ama nasıl diyeyim, hani kullanıyorsun atıyorsun. Hani tuvalete gitme falan da böyle sıkıntı yaşatmayan bir şey. Ben açtım, merak ettim için hani bu olacak mı olmayacak mı, bir de bu olmama sıkıntısı var. Ama o kadar büyük ki gerçekten yani hani böyle 150 kiloluk falan biri bile rahatlıkla giyebilir. Hani merak ettiyseniz, hani benim korktum birazcık, dedim hani olur mu olmaz mı falan. Eğer olmasaydı ne yapacaktım? Olmasaydı bu büyük beden yüksek bel lohusa külotlarının içerisine işte pet kullanacaktım. Bunlar için özel petler var. Yine özel hastane külotları var. Tercih edebilirsiniz. Ben bu şekilde bir paket yanıma aldım. Bunlar da sanırım 3 beden. Ben large tabii ki büyük boyunu aldım. Küçük bedeni, bir de orta boyu var sanırım. 9 tane var içinde bunun. Bunu da bu şekilde yanıma alacağım her ihtimale karşı. Çok memnunlar bu Depend'den. Sonrasında bir tane böyle yine şuraları özellikle dikkat ettim. Buraları böyle rahat olan, hani işte sıkmayacak, iz yapmayacak olan bir çorap. Bir de böyle biraz daha kalın. Yine hani böyle buraları böyle iz yapmayacak, rahat rahat böyle giyilebilecek. Bir tane daha böyle çorap aldım. Siz tabii isteğinize bağlı olarak daha fazla da alabilirsiniz. Ben terlik olarak bir böyle bir hani havlu terlik aldım. Her ihtimale karşı. Bir de normal benim evde de zaten kullandığım. Hatta bu o kadar <laughs> seviyorum ki bunu. Hem bir tane evde var, bir tane de dışarıda giymelik var. Bunları da özellikle yıkanı, mesela şunu hastaneden geldikten sonra bunların ikisi de yıkanabilir terlikler olmasına dikkat ettim. Çünkü genel olarak böyle süslü püslü terlikleri yıkayamayacaksınız, atacaksınız bir kere kullanımlık. Şimdi tabii ki şu an pandemi döneminde olduğumuz için maske ve dezenfektan alacağım yanıma. Şimdi bunun dışında yanıma aldıklarım. Şimdi bu sizin tercihinize bağlı. Ben böyle bir nevresim takımımı da götüreceğim. Bu çift kişilik bir nevresim takımı. Benim de normalde gündelik evimde kullandığım nevresim takımı. Ben şu an ailemin yanındayım. Hani doğumu burada ailemin yanında Mersin'de yapacağım. Ama bunu da eşime <laughs> söyledim, Afşin'den, yani yaşadığımız yerden getirdi. Bunun yastık kısmını da hani o bebeği böyle koyuyorlarmış ya, bebeğin bir yatağına. Onun altına da onun yastığını kullanmayı düşünüyorum. İnşallah istediğim gibi olur. Çünkü bebeğin nevresimini oraya götürüp kirletmek istemiyorum açıkçası. Şimdi bir bakım çantası alacağım yanıma. Peki bu bakım çantamın içerisinde neler koyacağım? Bu tamamen sizin kendi tercihinize bağlıymış. Ben dudak nemlendiricisi, makyaj malzemeleri, diş macunu, fırçamı, taç, toka, aksesuar vesaire ne kullanmak istiyorsanız onları, saç maşası, bu da yeni <laughs> girdi içine. Bir tarak, çünkü saçlar karışabiliyormuş. Nemlendirici, günlük kullandığım kremimi ve bir de el sabunumu bu bakım çantamın içerisine koyacağım. Bunun dışında arkadaşlar ben bir malt içeceği aldım. Hani süt için yanıma. Yine komposto. Ben kayısı kompostosu tercih ettim. Alacağım. Atıştırmalık böyle işte kuru üzüm, işte kuru dut, yine gün kurusu, işte çubuk kraker gibi birkaç atıştırmalık böyle ufak böyle bisküvi vesaire gibi hafif atıştırmalıklar alacağım yanıma. Hastane çıkışım için böyle rahatlıkla giyip hemen çıkabileceğim bir kıyafet alacağım. Islak mendil, havlu peçete, çamaşır suyu <laughs> alacağım yine yanıma. Çamaşır suyunu da doğumdan önce işte odaya yerleştiğimiz zaman işte günlük kullandığımız yerleri şöyle annemle birlikte bir güzel temizleyeceğiz. Hani ki içimize.
Bir de kendi yastığımı yanımda götüreceğim. Kendim için de bunları alacağım. Şimdi bunları hastane çantama yerleştireceğim. Şu an sadece bebeğinkileri yerleştirdim. Kendiminkileri de yerleştirip araya da emzirme ve beslenme için olanları yerleştireceğim. Ve nevresimimi falan bu çantamın içerisine koymayacağım. Onlar için ayrı yanıma bir tane başka bir çanta alacağım. En son şimdi onu da göstereceğim birazdan. Anne tarafını da bu şekilde yerleştirdim. Burada geceliklerim, çoraplarım, emzirme sütyenim, emzirme atletim, işte lohusa iç çamaşırım. Burada dependim, işte üzerime giymeli hırkam, terliğim, diğer terliğim. Bakım çantamı ve işte nevresimimi, yastığımı buraya koymayacağım. Onları ayrı diğer çantama yerleştireceğim. Tabii ki kompostom falan da tabii ki buradaki çantamda olmayacak. Belki atıştırmalıkları koyarım. Hastane çantamın hazırladık. Onun almayanları, yani nevresim takımları. Bunlar hemen acilen ihtiyacım olanlar. Nevresim takımımı, emzirme yastığımı, işte mesela bu süt sağma makinem hani zarar görebilir diye mesela bunu, işte bakım malzemelerimi de bu çantamın içerisine koyacağım ve böylece hastane çantam tamamlanmış olacak. Ben sanırım artık doğuma hazırım. Alacaklarımı en son artık buraya yığdım. Yastığımı elimde alacağım bir poşete koyup. Burada nevresim takımım vesaire var. Bu çantanın içerisinde işte hastane çıkış kıyafetim. İşte buraya sığdıramadıklarım. Böyle bir pusetle gitmemiz gerekiyormuş. Bir de adettenmiş. Böyle sarı bir örtü örtülürmüş ki bebek sarılık olmasın diye. Bunu da sağ olsun İlayda arkadaşım verdi. O da kendi bebeğinde kullanmış. Bu pusette sağ olsun Elif arkadaşım birçok şey <laughs> verdiği gibi bunu da o verdi. Bebek arabasıyla birlikte. Böyle hazırız. Yanımda eşim kalacak refakatçi olarak büyük olasılıkla. Ve o da bir sırt çantası aldı. Sırt çantasına işte kendi eşofman takım, işte üzerine üşüyebilirim diye bir şeyler ve <laughs> laptopumuzu aldı. Artık bu saatten sonrası hayırlısı olsun demek düşüyor. Doğuma giderken oje olmaması gerekiyormuş. Ya da hiç değilse işaret parmağında oje olmaması gerekiyormuş. Bu sanırım sıkıntı yaratabiliyormuş. Tabii bu doktorların kendi tercihiyle alakalı. Şöyle hafif bir makyaj yapın <laughs> diye önerildi. Tabii tacımı falan aldım, ben şu an böyle gidiyorum ama taç maç da takacağım.
Çok heyecanlıyım. Umarım her şey yolunda gider. Bebeğimizi sağlıkla kucağımıza alırız. Bunu burada bir anık olarak kalması benim için gerçekten çok önemli. İleride izleyip bu duyguları kendim izlediğimde hissetmek istiyorum. Ya da bebeğim ileride büyüdüğü zaman bunları izlemesi benim için gerçekten çok önemli ve beni heyecanlandırıyor açıkçası. Bu duygularımı görmesini isterim. Vallahi heyecanlıyız. Biraz önce gidip böyle bir de odayı dezenfekte edeceğiz çamaşır suyuyla annemle. 6 saat zaten hiçbir şey yememem gerekiyor. Artık açım. Su da içmeyeceğim. Öyle. Bekliyoruz heyecanla. Umarım video sizler için de yararlı olmuştur. Ben bu hamileliğim sürecinde 28. haftadan sonra neredeyse bildiğiniz bütün herhalde 100 tane falan izlemişimdir hastane çantası videosu. Bazen böyle yürüyüş yaparken kulaklıkla bile dinliyordum. Umarım minik kuşumuz, melodimiz sağlıkla gelir bize. Hoşça kalın. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.